Avusturya Haber YouTube kanalına hoş geldiniz. İçeriklerimiz ilginizi çekiyorsa abone olabilir ve kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Tüm haber detayları için avusturyahaber.com.
Merhaba, Avusturya gündeminden derlediğimiz haberlerle yine karşınızdayız. Bugün gerçekten çok çeşitli konular var elimizde.
Evet, merhaba. Kişisel trajedilerden yerel yönetim sorunlarına, hatta tarihi keşiflere ve geleceğin enerji projelerine kadar uzanıyoruz.
Aynen öyle. Amacımız bu farklı konular hakkında sizi hızlıca bilgilendirmek. İstersen hemen başlayalım. Şu Schweichat'taki dolandırıcılık olayıyla.
Olur, başlayalım. Gerçekten üzücü bir durum. 50 yaşında bir kadın internette tanıştığı Louise adında birine tam 60 bin euro kaptırmış.
İnanılmaz. Bir de üstüne üstlük kadının zaten bir ilişkisi varmış. Bu nasıl bir tuzağa düşmek?
Önce tatlı sözler, iltifatlar, sahte fotoğraflarla güven kazanılıyor. Hani kurbanı tamamen ağına düşürüyorlar.
Sonrası malum.
Evet. Sonra birden acil para talepleri başlıyor. Bu olayda bahane eksik belgeler için 10 bin euro ceza olmuş. Yetmiyor, bir de tehditler. Pazartesi harekete geçeceğim gibi.
Korkunç. Yani kurbanı iyice köşeye sıkıştırmışlar. Sonuçları da çok ağır olmuş sanırım.
Hem de nasıl? Kadın arabasını satmış, 40 bin euro kredi çekmiş, partneri terk etmiş, evini kaybetmiş. Şimdi küçük bir dairede borçlarla yaşıyor. Çok trajik.
Peki bu failleri yakalamak mümkün olmuyor mu?
Avukatına göre çok zor. Genellikle izler Avrupa dışına, başka ülkelere çıkıyor. Yakalananlar da genellikle sadece aracı, yani küçük piyonlar oluyor maalesef. Asıl kişilere ulaşmak neredeyse imkansız gibi.
Anladım. Çok zor bir durum gerçekten. Başka bir konuya geçelim istersen. Şu cezaevi müdürünün alkol skandalı. Bu da ilginç bir haber.
Evet, Sonberg cezaevi, hani yüksek güvenlikli, tehlikeli suçluların kaldığı bir yer. Müdürünün karıştığı bir olay bu.
Ne olmuş tam olarak?
İddialara göre personel için bir dart turnuvası düzenlenmiş. Müdür burada aşırı alkol alıp düşmüş, başını yarmış. Adalet Bakanlığı da olayı doğrulamış zaten.
Yani bakanlık idari denetim önlemleri alındığını söylemiş. Müdürün daha önce olumlu bir imajı varmış galiba. Arıcılık falan.
Hı hı, evet. Arıcılıkla uğraşıyor, Harley motor tutkusu var, suç önleme konusunda demeçleri falan vardı. Bu olay tabii o imajı biraz sarstı.
Devlet memurlarının iş dışı etkinliklerde bile dikkatli olması gerekiyor sanırım, değil mi?
Kesinlikle. Özellikle böyle hassas görevlerde sonuçta müdüre bir disiplin uyarısı verilmiş ama detayları açıklamıyorlar. Cezaevi yönetimi de ek yorum yapmıyor.
Anlaşıldı. Güvenlik demişken, Salzburg'daki e-scooter tehlikesi de gündemde.
Son olarak 2,8 promil alkollü bir sürücü kaza yapmış.
Evet, bu e-scooter konusu giderek büyüyen bir sorun. Sadece Salzburg'da da değil aslında. Belediye Başkanı Auinger bayağı şikayetçi.
Neler diyor başkan?
Kullanıcılar çok pervasız diyor. İşte çift kişi biniyorlar, kask yok, kaldırımda, yolda, bisiklet yolunda, her yerdeler. Herkes için tehlike yaratıyorlar. Net kurallar istiyor haklı olarak.
Hatta federal düzeyde trafik yönetmeliğinde yani STO'da bir düzenleme yapılması için girişimde bulunmuş.
Evet, çünkü sorun ülke geneli. Geçen yıl Avusturya'da e-scooter kazaları %27 artmış. Düşünebiliyor musun? 2200'den fazla kaza, 7 ölüm var.
Ciddi rakamlar.
Hem de nasıl? Mevcut kurallar var aslında, işte maksimum 25 kilometre hız, 600 watt güç sınırı gibi ama pek uygulandığı söylenemez, denetimde yetersiz kalıyor anlaşılan.
Peki biraz da siyasete bakalım. Eski Başbakan Sebastian Kurz hakkındaki soruşturmada yeni bir durum var galiba, şu anket skandalı.
Evet, orada bazı kilit tanıklar ifade vermiş. Medya yöneticisi Horst Pirker gibi, eski USPO danışmanları gibi isimler.
Ne demişler?
İşte kritik konularda mesela Maliye Bakanlığı'nın bir medya grubuna reklam boykotu uyguladığı iddiası gibi bu konularda hatırlamıyorum ya da kişisel gözlemim yok gibi ifadeler kullanmışlar.
İlginç. Bu durum Kurz için ne anlama geliyor?
Yani bazı yorumcular bunun Kurz üzerindeki baskıyı azaltabileceğini söylüyor. Tabii bu sadece bir yorum, soruşturmanın gidişatını tek başına belirlemez ama dikkat çekici bir gelişme.
Anladım. Geleceğe yönelik projelere geçersek, Steiermark'ta planlanan yeni bir hidroelektrik santral var. Pompa depolamalı türden.
Evet, bu çok önemli bir proje aslında. Enerji şirketi Verbund planlıyor bunu, Steiermark'ın Ennstal bölgesinde.
Bu pompa depolamalı santraller neden bu kadar önemli?
Şöyle ki, rüzgar ve güneş gibi yenilenebilir enerji kaynakları sürekli değil biliyorsun. Bazen çok üretim oluyor, bazen az. İşte bu santraller enerjinin bol olduğu zamanlarda suyu yukarı pompalayarak enerji depoluyor. İhtiyaç olduğunda da bu suyu aşağı bırakıp elektrik üretiyor. Yani şebekeyi dengelemek için, yenilenebilir enerjiyi depolamak için kritik.
Anladım. Proje nerede yapılacak tam olarak?
Mevcut Salza Baraj Gölü'nün yakınına, yer altına inşa edilecekmiş. Mevcut santralde çalışmaya devam edecekmiş. Ama proje daha çok başlangıç aşamasında. Arazi sahipleriyle falan yeni görüşmeye başlamışlar. Daha önce benzer bir proje, Koran projesi, mahkemece durdurulmuştu. Ama o da tamamen rafa kalkmış değil diyorlar. Bakalım bu nasıl ilerleyecek?
Tirol'den de iki ilginç haber var. Biri biraz tuhaf bir kurtarma operasyonu.
Evet, Ötztaler Ak Nehri'nde sahipsiz bir kayak bulunmuş. Tabii hemen büyük bir alarm verilmiş, birisi boğuldu mu diye.
Ne kadar sürmüş arama?
İtfaiye, su kurtarma ekipleri falan yaklaşık 2 saat boyunca nehri aramışlar. Sonra anlaşılmış ki kayak Venterah'te bir su sporcusu tarafından kaybedilmiş sadece. Kimse tehlikede değilmiş yani.
Neyse ki. Yetkililer de uyarmış galiba, değil mi?
Evet, yani böyle kontrolsüz, sürüklenen, tehlike yaratabilecek ekipmanları görürseniz hemen polise bildirin ki boşuna böyle büyük operasyonlar yapılmasın demişler.
Mantıklı. Diğer Tirol haberi ise çok daha heyecan verici. Neandertal izleri bulunmuş.
Kesinlikle. Bu bölge tarihini yeniden yazdırabilecek bir keşif olabilir. Kufstein yakınlarındaki Tischofer mağarasında bulunmuş.
Ne kadar eski olduğu düşünülüyor?
Yaklaşık 100 bin yıl öncesine ait olabileceği düşünülüyor. Yani Neandertal dönemi. Bu bölgedeki insan yerleşiminin sandığımızdan çok ama çok daha eskiye gittiğini gösterebilir.
Daha önceki en eski buluntu ne kadardı?
35 bin yıllıktı, yani arada devasa bir fark var. Kazı başkanı da bunun yepyeni bir bilgi olduğunu vurguluyor.
Neler bulmuşlar tam olarak?
2,5 metre derinlikte 12 tane taş alet, bıçak, kesici gibi aletler, bir de ateş yakıldığına dair kömür kalıntıları bulmuşlar.
İnanılmaz. Peki kesinleşti mi bu tarih?
Henüz değil. Kesin tarihlendirme için 2-3 yıl sürecek detaylı araştırmalar gerekiyormuş. Ama ilk bulgular bile çok heyecan verici gerçekten.
Son olarak bir de Viyana'dan bir işçi hikayesi var. Elektrikçi Alexander Reiter'ın omuz sorunu.
Evet, bu da aslında yaygın görülebilecek bir iş kazası ve sonrası hikayesi. Viyana Belediyesi çalışanı bu elektrikçi, yıllarca sokak lambası montajı yapmaktan omuzları mahvolmuş.
Kaç ameliyat geçirmiş?
Tam 7 omuz ameliyatı, 3 yıldır da raporluymuş, özel hastalık yardımı alıyor, 1590 euro civarı. Reiter diyor ki, lamba monte etmek dışında her işi yaparım.
Ama belediye aynı fikirde değil galiba.
Belediye diyor ki, 2 yıldır ona alternatif işler teklif ediyoruz ama hepsini reddetti. Yani klasik bir anlaşmazlık durumu.
Ve konu mahkemeye taşınmış.
Aynen. Avukatı işten çıkarmanın haksız olduğunu savunuyor. Şimdi Viyana İş Mahkemesi karar verecek. Bu tür davaların sonucu emsal oluşturabiliyor.
Evet, gerçekten çok çeşitli konulara değindik. Gördüğün gibi Avusturya gündemi kişisel dramlardan büyük projelere, tarihi keşiflerden güncel tartışmalara kadar dopdolu.
Kesinlikle öyle. Bu haberler bize Avusturya'daki yaşamın ne kadar çeşitli, bazen ne kadar beklenmedik olaylarla dolu olduğunu bir kez daha gösterdi.
Hani gündelik sorunlardan binlerce yıl öncesine uzanan keşiflere kadar. Her köşede farklı bir hikaye var aslında.
Çok doğru.
Peki tüm bu konuştuklarımız arasında senin dikkatini en çok çeken, seni en çok düşündüren hangisi oldu? Sence bugünün Avusturya'sı hakkında özel bir şey anlatıyor mu?
Tüm haber detayları için avusturyahaber.com.